Serkan Kebenç ile L G S'de öne geçiren taktikler.
Evet, yeni nesil sorular çözüyoruz. iki bin yirminin can alıcı sorusu, böyle öğrencileri zorlayan soru. Öğrencimle birlikte çözüyoruz. Üslü sayı sorusu, şu, şu sorudan bahsediyorum, sağ taraftaki sorudan. Üslü sayılarda toplama işlemi gerektiren bir soru. Toplama çıkarma aslında kazanım dışı bir soru ama L G S'de çıkmıştı. Onun için bazen bazı sorulara kazanım dışı demek doğru olmuyor. Soruların kalıplarını bilmek gerekiyor. Özellikle üslü sayılarda toplamanın. Şimdi kardeşim bak, toplama yapacağız ya.
Evet.
iki üzeri on ile iki üzeri on biri toplamamız gerektiği zaman bu sorudan bahsetmiyorum. Normal üslü sayılarda toplamadan bahsediyorum. Bunu üssü küçük olanın parantezine alıyorsun. bir artı iki üzeri bir oluyor. Yani iki üzeri on çarpı üç oluyor. Şimdi bu hızlı anlatımıydı. Yavaş versiyonda, slow motion'da anlatacak olursa, şimdi kardeş bunu iki üzeri on parantezine aldığında iki üzeri on artı iki üzeri on biri. Şimdi şurayı iki üzeri ona bölüyorsun. Bak maviyle altını çizdiğim yeri iki üzeri ona bölüyorsun. iki üzeri ona bölünce bir kalır. iki üzeri on biri iki üzeri ona bölünce ne kalır?
iki üzeri bir.
iki kalır. İkisini topladım. üç çarpı iki üzeri on olur. Anladın mı kardeş?
Tamamdır hocam. Evet.
Şimdi bir de klasik bir yol var. iki tane iki üzeri on altıyı toplarsam kaç yapar deyince ne yapar?
iki üzeri bir ile çarpacağız. Aa, pardon, iki üzeri on altı mı şu?
iki tane iki üzeri on altı, iki çarpı iki üzeri on altıdan iki üzeri on yedi yapar.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Çünkü insana garip geliyor değil mi? iki tane iki üzeri on altıyı toplayınca iki üzeri otuz iki diyesim geliyor ama iki üzeri on yedi. Çünkü iki tane iki üzeri on altı o da eşittir iki üzeri on yedi.
Zaten genelde öyle soruyorlar ya toplama.
Bir şey daha var. Ben çok seviyorum. Şu hareketi yapmayı çok seviyorum kardeş. Mesela iki üzeri on altı çarpı altı çarpı iki üzeri on beş. Ben şunu hemen parçalıyorum. iki çarpı üç diye, şey iki çarpı üç diye parçalıyorum.
iki üzeri on altı artı iki üzeri on altı çarpı üç.
Bak şurası iki üzeri on altı. Heh, bravo. Aferin. Şu ikisini çarpınca iki üzeri on altı çarpı üç yapıyor. Burası da iki üzeri on altı. iki üzeri on altı alıyorum.
iki üzeri on yedi çarpı üç.
bir artı üç, dört, iki üzeri on altı çarpı dört. iki üzeri on sekiz yapar. Neden iki üzeri on sekiz yapar? Çünkü dört aynen.
Bu iki üzeri iki oluyor.
Mesela buradaki parçalamayı ben çok seviyorum. Bak bir tane daha yapalım. iki üzeri yedi artı iki üzeri beş çarpı on iki. Hemen on ikiyi nasıl yaparız kardeş?
dört çarpı üç yapalım mı? iki üzeri iki çarpı üç.
Olur. dört çarpı üç. Burada da iki üzeri beş var. Burada da iki üzeri yedi var. Bak şu, şu ikisi iki üzeri yedi çarpı üç.
iki üzeri yedi çarpı üç artı iki üzeri yedi.
Ona da iki üzeri yedi parantezini alırsak kral iki üzeri dokuz. Şimdi bu toplama çıkarma da aynısı.
Bu soru böyle odaklanma gerektiren bir soru. Bak şimdi, şimdi bunun çok benzeri vardı. Dün öğrenciyle onu çözdük, sonra bunu açtık çözdük. Dedik ki ya ikisini çözelim yani şey olsun. Bir sistem oturt yani. Bir sorudan bir tane yetmiyor. Bazen bu sorunun benzerinden çözmek lazım. Bir de dedim haftaya bir daha bu soruyu mutlaka yine çöz. Yani unutuyor insan bu soru kalıbını. Şimdi bir fabrikada üretilen mavi ve kırmızı renkli otomobillerin galeriye iki tır ile taşınmaktadır. İki tane tırla taşınıyormuş demir galeriye.
Tamamdır. İsim paylaş.
Bu otomobillerin birer adetinin kütleleri tablo birde. Tırların taşıdığı otomobillerin sayıları tablo ikide verilmiştir. Ağırlık Bertu, burada da sayı var. Doğru mu kardeş?
A tırında mavi ve kırmızı otomobil aynı sayıda taşınıyormuş yani.
Peki diyor ki A tırı ile taşınan mavi ve kırmızı otomobillerin sayısı X'miş. İki tırın taşıdığı otomobillerin toplam kütlesi. Şimdi Bertu sana bir soru. İki tırın taşıdığı ağırlıkların toplam kütlesini nasıl bulurum?
Şimdi ilk bir B otomobilin kütlesini bulalım bir toplam.
Hı.
Ya B otomobilden başladım. Şey, e, iki üzeri iki tane mavi otomobil var. Mavi otomobilin bir tane kütlesi iki üzeri on çarptığımızda iki üzeri on iki oluyor kütlesi.
Yani diyorsun ki mavi otomobillerin B otomobilini hallederim diyorsun. Yani B'leri halledelim. Onu da şöyle
Ya sonra zaten eşi- yani eşit bir şey falan diye bir şekilde bulurum.
dört üzeri beş ile dördü çarpacağım. Çünkü diyor ki bir tanesinin ağırlığı dört üzeri beş kilo. dört tane taşıdığıma göre dört üzeri beş çarpı dört. Yani dört üzeri altı. Artı bundan da iki üzeri on birmiş kilogramı. Kaç tane var?
iki, üç çarpı üç.
üç tane var. iki üzeri on üçü çarparım. Şimdi şunu siliyorum dört üzeri altıyı. Yerine iki üssü ikinin altıncı kuvveti yani iki yüz on iki yazıyorum. Sonra B otomobille taşınan küt, toplam kütleyi bulmak için Bertu ne parantezine?
Tamamdır. Az önce yaptığımız şeyi yapacağız.
iki üzeri on bir parantezini alacağız. Burada ne kalır şu altını çizdiğim yerde?
Ee, orada ne kalır? Şey iki, e, iki üzeri bir kalır.
Yani iki kalır. Burada iki üzeri on bir giderse ne kalır?
sıfır, bir.
Şöyle bir kere üç, üç kalır değil mi?
bir kalır. Ha tam üç kalır.
Acele etme bak yavaş çöz, kafanı karıştırma. Hızlı düşünüp kafanı karıştırma.
Tamam.
Şöyle tekrar yapalım.
iki üzeri on bire böldük bir. üç ile çarptığımızda üç kaldı. Tamam.
Aynen iki yüz on bir parantezini aldım. Burada iki kaldı. Şurada. Burada da normalde iki üzeri on bire bölünce şunlar gider. bir kere üç, üç kalır. Artı üç. iki üzeri on bir çarpı beş. B'lerin toplam ağırlığı bu.
beş.
Ulan diyor ki iki arabayla taşıdığım toplam ağırlık da iki yüz on dörtmüş. Doğru mu?
Evet yani bunlarla artı bir de x'leri şey yapacağız.
Bununla A'yı toplayacağım.
Evet.
A'dakilerin de toplam ağırlığını toplayınca iki yüz on dört yapıyormuş. Şimdi A, A'dan önce A'ya kaç kilogram kalır onu bulalım. iki yüz on dört kilogram tamamı. iki yüz on bir çarpı beş kilogram da B'ye ait olanlar. O zaman A'yı nasıl buluruz? Bundan bunu çıkararak. iki yüz on bir
Şimdi iki üzeri e, aynen e, parantez dışına aldı.
ne kalır burada?
Burada ne kalır?
Şey iki üzeri on dört iki üzeri on bire böl, böldüğümüzde iki üzeri eksi üç kalır.
iki üzeri artı üç.
Neden? Ama
Başladık. Bertuğ'dan kral sorular gelmeye başladı. iki yüz on dördü iki yüz on bire böldüğümüzde neden iki yüz üç kalır? Evet.
hı, tamam tamam ben şey tamam anladım.
Nedenini sen söyledin kardeşim. Harika. Nasıl bulduk? on biri yukarı getirdik.
Ben tam tersi diye düşündüm. Hani iki üzeri on biri iki üzeri on dörde böleceğiz.
Evet. Şimdi geldik buraya. Burada iki yüz on bir gitti. Ne kaldı?
iki üzeri üç.
sekizden de beşi çıkardık.
Ee, üç kalıyor.
iki üzeri on bir çarpı üç. Yani A tırının taşıdığı ağırlık iki üzeri on bir çarpı üçmüş. Şimdi gel eşitliğimize başlayalım. Şimdi bundan x taneydi, bundan x taneydi. Nereden biliyoruz? Sen söyledin eşit sayıda. dört üzeri beş ile x'i çarpacağım. Yani iki üzeri on ile x'i çarpacağım. Bir de iki üzeri on bir ile x'i çarpacağım. A'yı bulmak için. Şimdi o da eşittir iki üzeri on bir çarpı üç müymüş?
Hı hı.
Kardeş burayı iki üzeri on parantezine aldım. Burada ne kaldı? iki üzeri on x kaldı.
iki üzeri on
Burada ne kaldı? Artı iki topladım.
bir iki x kaldı.
üç x iki üzeri on eşittir iki üzeri on bir çarpı üç. Her tarafı üçe böldüm. üçler gitti. iki üzeri on çarpı x eşittir iki üzeri on bir. X eşittir iki. Her tarafı iki üzeri ona bölünce x eşittir iki. Demek ki A otomobille taşınan cisimlerin ağırlığı toplam kaç tane otomobil taşınmış diye sormuş. dört tane otomobil. Mavilerden iki tane, kırmızılardan iki tane. Toplam dört tane otomobil taşınmış oldu.
<laughs>
Şimdi bunların hepsinin aynısını sen bir daha yap, tamam mı? Siliyorum. Aynısını ekranda sen çöz.